Evet, merhabalar. Yemin dizisi setine geldik ve sizler için seti ziyaret ettik. Yanımda çok başarılı bir oyuncu Gül Arcan var. Şimdi kendisinin oyunculuk geçmişini kısaca bir dinleyelim.
Merhaba herkese. Siz de hoş geldiniz setimize.
Hoş bulduk.
Gül Arcan, Ankara Devlet Konservatuvarı çıkışlıyım. 33 senedir bu mesleğin içindeyim. Çeşitli dizilerde ve kendi hazırladığımız, rahmetli eşimle birlikte yaptığımız birçok projede zamanımızı geçirdik. <laughs>
Şimdi de bu güzel projede sizler de varsınız ve şimdi sizin bir rolünüzü kısaca tanıyabilir miyiz? Cavidan kimdir? Nelerden hoşlanır? Asıl amacı nedir? Çok değinmeden, çünkü sürprizleri bozmak istemiyoruz. Çok heyecanlı bölümler sizleri bekliyor. Kısaca bahsedebilir miyiz? İzleyicilerimiz merak ediyor.
Şunu söyleyeyim, kötü bir karakter. Ama nasıl kötü bir karakter? Anne olduğu için oğluna çok düşkün bir anne. Bir kızı ve bir oğlu var. Oğluna çok düşkün. Onu en iyi yerlerde görmek istiyor. En iyi izdivacı yapmasını istiyor. Yani nasıl söyleyeyim?
Biraz da lükse düşkünüz galiba Cavidan olarak.
Lükse düşkünüm çünkü geçmişimde çok lüks bir hayattan gelen bir kadın değil. Gerçi bu kadın paraya doymuş. 30 yıllık hemen hemen bir evliliği var. Eşi çok zengin. Zengin bir kocayla evlenmiş. Maddi anlamda paraya doymuş. Fakat doymadığı ve hırs yaptığı bir şey var ki o da kariyer ve işte bir yerde olmak istiyor. Yani paranın satın alamayacağı şeylere ulaşmak istiyor. Bir titre sahibi olmak istiyor mesela. Bunlar için çabalıyor.
Cavidan için güç çok önemli diyebiliriz öyleyse.
Güç çok önemli. Zaten dominant bir karakter ve hep ben güçlüyüm, <clears throat> ben hallederim, ben başarırım demeyi seven bir kadın. Yani tabii ki hafif cahilliği var. <laughs>
Peki sizinle Cavidan arasında ortak yönler var mı? Ya ben olsam ben de şöyle yapabilirdim, böyle olabilirdim dediğiniz yönler.
Maalesef hiç yok. <laughs> Hiç yok. Ve şunu itiraf edeyim, 33 yıllık meslek hayatımda ilk defa kötüyü canlandırıyorum.
Öyle mi?
Evet, maalesef. <laughs> Yani maalesef derken tabii benim için çok güzel bir rol bu. Çok dişi bir rol.
Değişik bir rol. Fakat ben hiç kötüyü canlandırmadım. Yani hiç kısmet olmadı. Zaten çok uzun yıllar komedi yaptım. Komedi yaptığım için komedide kötü diye bir şey yok zaten. Gülmeye odaklı bir projeler oluyor daha ziyade. Daha başka oynadığım dizilerde, karakterlerde de hep iyiyi canlandırdım. İlk defa kötüyü canlandırıyorum. Yani Gül Arcan'la Cavidan çok zıt bir karakter. Yani benim hayatta yapamayacağım. Hatta zaman zaman senaryoyu okurken gözlerim büyüyor. Ay hadi canım bu kadar da olur mu falan diyorum. <coughs> Pardon.
Kötüyü oynamak hep zordur derler. Siz de zorlanıyorsunuz öyleyse.
Kolay değil, zor. Zor. Bir kere o kostümü giymem çok zaman aldı. Yani öncesinde hep bir çalışma yaptım. Kötü nasıl olabilirim? Birkaç film izledim. Kötü karakterleri izledim. Yani dersimi çalıştım. <laughs> Onu giydim şu an. Şu an tamam kötüyüm yani. Kötüyüm, ben kötüyüm. <laughs>
Peki iyi karakteri oynamak mı yoksa kötü karakteri mi? Hangisi sizi daha böyle cezbediyor?
İkisi de güzel. Yani aslında bütün roller çok güzel. Yani bizim en büyük avantajımız, şansımız bize yazılan rolleri oynadığımız zaman hep değişik değişik karakterler olmuş oluyoruz. İyinin de mesela içinde bir sürü karakter var. Kötünün de içinde daha az, daha olası kötüler, işte daha çok kötü, çeşitli. Aslında ikisi de farklı, ikisi de güzel. Fakat şöyle bir şey var, şunu hissettim. Kötü de daha dinamik oluyorsunuz. Yani ben mesela bu rolde kendimi daha dinamik hissediyorum. Yani iyi de hani hep böyle daha bir mülayimdir ya, kötü her zaman hep bir ateş var, hep bir şey var, güç istiyor. Dolayısıyla çok memnunum. <laughs>
Süper. Peki Yemin dizisi izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Şunu söylemek istiyorum. Defalarca hep bunu söylüyorum zaten. Gerçekten çok büyük bir emek var. Yani herkes çok fazlasıyla çalışıyor. Üzerine düşen rolü hakkını verebilmek için çok çabalıyor. Yani böyle iğne oyası misali işliyoruz tek tek. Çok güzel bir dizi. Gerçekten yani bunu oynadığım için söylemiyorum.
Hikayesi de çok başarılı gerçekten.
Çok yani hikaye çok başarılı, çok değişik. Yani izlemeleri lazım. Yani eminim izledikleri zaman eminim Şey yapamayacaklar, vazgeçemeyecekler ve takılıp kalacaklar. Çünkü her şey var. Yani her kesimden insana hitap eden olaylar var.
Zaten dizilerde böyle bir entrika, aşk, böyle iyi kötü karmaşası çok fazla izleniyor. Özellikle Türk dizilerinde bu gerçekten izlenen bir tarz. Bu konuda özellikle Yemin dizisinde entrika çok fazla var. Yani özellikle Cavidan Hanım da bu entrikanın başında geliyor. Bunu yapan.
Baş kahramanı. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Yani gerçek hayatta karşılaşabileceğiniz şeyler bunlar. Belki biz görmüyoruz, görenler vardır. Gerçekten Cavidanlar çok var. Dediğim gibi yani bir kere gelin kaynana, istenmeyen gelin ve dominant bir kaynana modeli var burada. Yani kaynanaların ve gelinlerin izlemesi lazım. Kaynanalar ders çıkartmalı. <laughs> Gelinler oh böyleleri de varmış demeli. <laughs>
Kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir hikaye. Cavidan dizide gerçekten kötü bir karakteri canlandırıyor. Peki geri dönüşlerin olması durumunda, çünkü izleyicilerimiz sizi kötü olarak algıladıkları için çok fazla kötü geri dönüş yapabilirler. Buna hazır hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii ki hazırım. Şimdi çok ince bir çizgi bu. Biliyorum ki bu diziyi izledikten sonra bana çok kızacaklar. İşte sen nasıl bir kadınsın da işte Allah seni kahretsin de falan, yani bunları duyacağıma inanıyorum. Güzel olan iki şey var. Birincisi, her zaman bunu söylüyorum. Bizim insanımız o kadar temiz ki içi, onu izlerken, yani diziyi izlerken öyle bir kaptırıyor ki kendini, gerçek zannediyor. Şimdi bu bizim Türk halkının temizliğini, saflığını gösteriyor. Öteki taraftan baktığınız zaman ben ne kadar çok, tabii ki saygı çerçeveleri içindeki bütün laflara hazırlıklıyım. O da benim bir nevi alkışım olacak. Demek ki çok iyi canlandırıyorum ki inandırabiliyorum. Böyle de bir tarafı var aslında. Yani onlar gerçekten işte Allah seni kahretsin ne kadar kötüsün falan dediklerinde aslında beni alkışlıyorlar.